Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Alp Navruz Vahay Çayşin Tuğran çiftinden gelen yepyeni görüntüleri yepyeni paylaşımları sizler için video halinde bir araya topladığım çifte dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim kanalımı izlemede kalın Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.